Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son fedakarlık oranından bahsetmiştik. Öncesinde hoş olmayan monetarist aritmetikten söz ettik. Sermayenin marjin etkinliğinden de ilk arkadaşlar kavram olarak söz etmiştik. Şimdi burada da 4 ve 5'i arkadaşlar işleyeceğiz. Ardından da diğerlerine, diğer önemli gördüklerim arkadaşlar geçiş yapacağız. Şimdi dördüncü arkadaşlar kısım çokça bana sorulan, gerek Instagram'da olsun, gerek mail olsun, gerek benim de araştırdıklarım olsun. Doğru kullanımlar da oluyor, yanlış kullanımlar da oluyor. Tam kitabi terimi nedir bunun? Hani bunu değinen ya da belirten yok. Resesyon ve depresyon aynı kavramlar mıdır? Mesela çok müthiş bir soru aslında. Hani geçtik teorinin hepsini makroyu da anlattık tamam. Ama bu konu bile arkadaşlar sizin makro anlayıp anlamadığınızı ya da makroyu özümseyip özümsemediğinizi gösteren bir kavram. Şimdi resesyon ve depresyon aynı kavramlar mıdır? Koca bir hayır. Aynı kavramlar değildir. Biri küçüktür, biri büyüktür. Öyle sınıflandırsak daha iyi olur. Peki farklı kavramlardır tanım olarak, ancak yaygın bir şekilde birbirlerine kullanılır. Bazen resesyona girdik, depresyon oluyor Türkiye ekonomisinde, resesyon oluyor. Yani resesyon mu depresyon mu ne farkı var? Bu büyük bir hata arkadaşlar. Ayrımını vermek gerekir. Resesyonun tanımı şudur arkadaşlar. Bir ekonominin üst üste, bak aralıksız üst üste iki çeyrek boyunca, iki çeyrek boyunca demek ki bir yılda 4 tane çeyrek var. Büyüme oranları çeyrek dönemler boyunca hesaplanıyor. Üst üste iki çeyrek boyunca ekonomik küçülme yaşaması olayına denir. Yani eksi arkadaşlar küçülmeye denir. Eksi küçülmeye, eksi küçülme demek. Mesela eksi 4.7 büyüdük. Yani küçüldük. Ya da eksi 3 büyüdük. Aslında küçüldük. Eksi 3 büyümek demek küçülmek demek. Dolayısıyla üst üste iki çeyrek boyunca negatif rakamlar görüyorsanız bir ekonomide buna biz resesyon arkadaşlar diyoruz. Ancak depresyon ise şudur. Üst üste iki çeyrekten daha fazla bir şekilde ekonomide arkadaşlar küçülme yaşanması olayına depresyon denir. Demek ki artık 6 aylık bir periyodu geçecek olursak, 6 ayı aşan bir arkadaşlar küçülme varsa, negatif büyüme varsa yani bu olay resesyonların toplamıyla demek ki depresyon oluyor anlamına gelir. Kısacası şöyle bir kıyas yapacak olursam sizin zihninizde şunu ifade edebilirim. Depresyon resesyona göre daha geniş arkadaşlar bir kavram olduğunu ifade edebiliriz. Peki şimdi kısa bir açıklama yapalım. Türkiye ekonomisi. <clears throat> Türkiye ekonomisi. Bir yıl alalım. 2020 yılı.
2020 yılı. Ve bu yıl içerisinde 4 tane çeyrek var. 4 tane çeyrek var. Ne bunlar? Ocak, Şubat, Mart birinci çeyrek. Nisan, Mayıs, Haziran ikinci çeyrek. Bakın bu birinci çeyrek. Bu ikinci çeyrek. Temmuz, Ağustos, Eylül üçüncü çeyrek. Ekim, Kasım, Aralık bu da dördüncü çeyrek. 4 tane çeyrek var. Peki 2020 yılının ilk çeyreğinde eksi küçüldük. Bakın resesyon başladı. Resesyon. Sonra bir daha Nisan, Mayıs, Haziran'da es vermeden eksi küçüldük. Yine resesyon. Resesyon. Peki şimdi dananın kuyruğu kopuyor. Temmuz, Ağustos, Eylül'de de eksi küçülmeye devam edersek o zaman 6 aylık bir periyodu 2 çeyrekten daha fazla küçülmeyi gösterdiği için bunun ismi ne oluyor arkadaşlar? Depresyon olur. Peki Ekim, Kasım, Aralık'ta yine eksi küçülürsek arkadaşlar depresyon derinleşerek devam ediyor deriz. Ancak şöyle olursa mesela Ocak, Şubat, Mart'ta eksi küçüldük. Yani eksi büyüdük. Küçülme, resesyon. Peki Nisan, Mayıs, Haziran'da artı oldu. Resesyondan çıktık. Temmuz, Ağustos, Eylül'de eksi resesyon. Ekim, Kasım, Aralık'ta eksi resesyon. 2021'in Ocak, Şubat, Mart'ında eksi ise depresyon. Yani es vermemesi gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla 1 artı 1 eksi 1 artı 1 eksi oluyorsa bir türlü depresyona giremediğimiz resesyonlar itibariyle ekonomi canlandı, daraldı, canlandı, daraldığı durumu ifade ettiğini bize gösteriyor demektir arkadaşlar bu durum. Dolayısıyla bunun teorik kısmı kitaplarda bu şekilde yazıyor. Ben de burada bir katkım olması açısından bu iki tanımı size vermek istedim. Peki diğer bir tanıma geçelim. Diğer tanım arkadaşlar 5 numara Hollanda hastalığı. Evet, Dutch disease olarak geçiyor. Hollanda hastalığı, Dutch, Hollanda, disease, disaster, hastalık ya da felaket anlamına da gelebilir, fark etmiyor. Peki Hollanda hastalığı arkadaşlar nedir? Bu durumda biraz konuşalım. Biraz da aslında analizi de genişletelim. Türkiye'nin son dönemlerinde ne bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Şimdi arkadaşlar Hollanda hastalığı genellikle uluslararası iktisatta bir tane teorem var. Elebaşı teorem. Heckscher-Ohlin teorisi olarak geçer. Eli Heckscher, Bertil Ohlin tarafından geliştirilen İskandinav kökenli iki iktisatçı tarafından ortaya atılan bir teoridir. Peki bu teori neydi? Heckscher-Ohlin teorisi. Faktör donatımı teorisi olarak geçer. Ve bir ülke arkadaşlar hangi faktörden zenginse onu üretir satar. Mesela Türkiye emek yoğun faktörden zenginse emek yoğun mallar üretir satar. Almanya sermaye yoğun mallardan zenginse, faktörlerden zenginse sermaye yoğun mallar üretir satar. İhraç eder yani. Bunu ifade eden teorem.
Ancak ülkenin büyümesi de buna bağlı olarak değişebilir. Mesela örnek Türkiye emek yoğun bir ülke ise emek yoğun mallar satacak ve büyüyecek. Almanya sermaye yoğunsa sermaye yoğun mallar üretip satacak, gelişecek. Mesela Almanya baktığımızda otomobil ihracatının ön planda olduğunu görüyoruz. Yani aynı zamanda büyüme temeline dayanıyor. Dolayısıyla büyüme temeline dayandığı için bu teorem de arkadaşlar Hollanda hastalığını makroda işlemek de gerekir. Çünkü makronun içerisinde büyüme vardır. Yani sonuçta ekonomik büyüme nedir? Temelde nelerdir? Bunu da görmek, dayandırmak gerekir. Şimdi Hollanda hastalığı Heckscher-Ohlin teorisinin bir alt koludur. Heckscher-Ohlin teorisini tanımladık. Peki Hollanda hastalığını bağlı hocam dersen, Hollanda hastalığının tanımını veriyorum, dikkat. Bir ülkede doğal kaynak rezervinin bulunmasıyla o ülkenin parası değer kazanır. Ülke parasının değer kazanması ihracatı azaltırken ithalatı arttırır ve dış ticaret açığı artış gösterir. Şimdi bunu Hollanda kapsamında ele alalım. Hollanda'da arkadaşlar bu teorem ilk defa oluştuğunda, dikkat edildiğinde, teorileştirildiğinde florin arkadaşlar vardı. Yanlış olmasın. Florin ya da Hollanda parası diyeyim, fark etmez. Hollanda parası. Karıştırmış olabilirim. Florin olacak yanlış olmazsa. Peki Hollanda arkadaşlar bir araştırma yaptı. Zaten araştırmayı seven bir ülke Avrupalılar. Ve küçücük bir ülke olmasına rağmen, Konya kadar bir ülke olmasına rağmen Kuzey Buz Denizi'nde arkadaşlar geniş doğal gaz rezervi buldu. Doğal gaz rezervi buldu ve petrol rezervi buldu. Peki bunu gören Hollandalılar sevindi. Oh, köşeyi döndük. Peki acaba köşeyi döndük mü? Uzun vadede ne olacak? Hollanda aslında bunu ifade ediyor. Peki doğal gazı çıkarttılar, petrolü çıkarttılar. Çünkü o ülkede doğal kaynak rezervi bulundu. Evet. Peki doğal gaz ve petrolü arkadaşlar dışarıya sattılar. Peki dışarıya satılması ne demektir? Doğal gazın dışarıya satılması demek onu almak isteyen ülkelerin Hollanda parasına daha büyük rağbet göstermeleri demektir. Çünkü sen bir malı almak istersen mesela bir ülkenin parasının değerli olup olmadığı neye bağlıdır? Ürettiği malların ne kadar farklı olduğu, ne kadar kaliteli olduğu. Çünkü sen kalkıp oradan mal alırsın, adamın da parasını değerlendirmiş olursun. Dolayısıyla Hollanda parasına değer arttı. Çünkü dışarı satıyor kendi bulduğu rezervleri. Herkes o petrolü, doğalgazı Hollanda'dan almak için yarıştı ve Hollanda parası arkadaşlar değerlendi. Peki bir ülkenin parasının değerlenmesi ne demek? Türkiye'ye çevirerek örnek vereyim. 1 dolar atıyorum 5 TL iken 4 TL, 3 TL olması demektir. Türk lirasının değer kazanması gibi yorumlayın. Hani Hollanda parası ters geliyorsa eğer. Peki bu da Hollanda'da arkadaşlar İhracatı azaltmıştır. İthalatı ne yapmıştır? Arttırmıştır. Çünkü Hollanda parası değer kazanıyorsa o zaman Hollanda'da yaşayan insanların dışarıdan daha fazla mal almaları anlamına gelir. Hollanda parası değer kazanıyorsa Hollanda'daki ürünlerin pahalı hale geldikleri anlamına gelir bu durum. Ve Hollanda'dan kimse mal almaz. Yani ihracatı azalttığı anlamına gelir. Dolayısıyla dış ticaret açığı ne olur arkadaşlar? Dış ticaret açığı yükselir. Ne oldu? Petrol ve doğalgazla gelen zenginlik döviz kurlarıyla beraber dış ticaret açığına yol açtı ve ülke kendi zenginliklerini bu sefer dış ticaret yoluyla kaybetmeye başladı. İşte bunu dile getiren kavram Hollanda hastalığı denilebilir. Peki Hollanda hastalığını her ülkeye mal etmek doğru olur mu? Yani yanlış olur. Çünkü Hollanda hastalığı her ülkede yaşanacak bir olgu değil. Mesela örnek, eğer rezervler ülke içerisinde kullanılırsa, satılmayıp dışarıya, kendi ülkenin içerisinde yararlanma yoluna gidilirse harcama etkisi daha büyük olacağı için ekonomik büyüme kuvvetlenir. Düşünsenize, rezervi dışarıdan almıyorsunuz. Mesela Türkiye doğalgazı dışarıdan almıyor, kendi bulduklarından yetiniyor. Çok büyük bir olay. Dışarıya dolar sarfiyatı olmayacak, euro sarfiyatı olmayacak, paramız değerlenecek, cari açığımız azalacak, değil mi? Yani bunun da dış ticaret açığına kadar bindirin. Ancak Hollanda'nın yaptığı gibi rezervler dış ülkelere satılırsa o zaman işte az önce anlattığım döviz kuru mekanizması devreye girer ve ekonomiler dış ticaret yoluyla etkilenir. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye son zamanlarda ilginçtir. Evvelden beri zaten Türkiye'de rezerv var. Son dönemlerde doğal gaz rezervi bulunuyor. Başka petrol olduğu zaten söyleniyor. Başka altın rezervi bulunuyor. Altın rezervi zaten var Türkiye'de ama altın rezervi, geniş altın rezervlerine ulaşıldığı söyleniyor. Biz doğalgaz ve petrolden gidelim. Şimdi eğer Türkiye bunu kendi ülkemizde, kendi topraklarımızda, kendi sanayimizde kullanırsak çok büyük bir olay bizim için. Ancak satış yoluna gidersek de arkadaşlar Hollanda hastalığıyla karşı karşıya kalmış oluruz. Ama Türkiye'nin arkadaşlar araştırmalarıma göre çıkardığı petrol ihtiyacının %10 ile 20'sini karşılıyor diye okumuştum. Ondan sonra bu ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır. Dolayısıyla %80'lik %90'lık bir açığımız var. İşte bu açığımızı eğer bu rezervlerle karşılarsak harcama etkisiyle beraber ekonomik büyümenin de kuvvetleneceğini arkadaşlar Türkiye çapında söyleyebiliriz. Dolayısıyla Hollanda hastalığı çıkartılan rezervin hangi alanlarda kullanılacağına bağlı olarak değişim gösterdiğini arkadaşlar söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu videomuzu da burada noktalayalım. İki tane kavram açıkladık. İkisinin de önemli olduğunu, bunun da uluslararası iktisatta geçtiğini ifade ettik arkadaşlar. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.